Vircon Legal ile Yatırım Turu'nun 3. bölümündeyiz. Bu bölümde yatırım konusunda karşınıza çıkan en enteresan terimlerden bahsedeceğiz. Bunlar da genellikle yabancı kelimeler olması sebebiyle bize en çok sorulan terimler. Okan, ama emisyon primi bu ara herkesin başına bir bela oldu. Bence girişi oradan yap.
Maalesef öyle oldu. Emisyon primini anlatalım önce, ne olduğunu, girişimciler için ne ifade ettiğini ve güncel, yani şu anda Mayıs 2023'te girişimlerin bundan ötürü ne problemle karşılaştığından bahsedelim istersen. Emisyon primi esasında şu: senin şirketinin belli bir sermayesi var. İşte bu 50 bin lira olsun örneğin. Ben geldim senin şirketine yatırım yapacağım ve girişimci olarak senin beklentin bu finansmanı tamamen benim sağlaman. Çünkü senin zaten finansmanı sağlayacak kudretin olmadığı için benden bu yatırımı istiyorsun. Ben de geldim yatırımcı olarak diyorum ki ben bu şirkete 950 bin lira para koyacağım. Şimdi bu şirketin sermayesi neydi? 50 bin TL. Ben buna 950 bin liralık bir kaynak verirsem toplam 1 milyon TL'lik bir kaynağın %95'ini ben vermiş oluyorum.
Şirketim senin oldu şu an.
Aynen, şirketinin %95'ini ben almış oldum. En başta da söylediğimiz gibi ilk yatırım turlarında %10'dan fazla verilmemesi gerekiyor. Ve yatırımcının şirkette böyle bir %95'lik gibi bir hisseye sahip olmaması için geliştirilen bir yöntem esasında emisyon primi. O da şöyle oluyor. Diyoruz ki mesela bunu daha sonrasında ayrıca matematiksel formülle de anlatırız, yani nasıl hesaplandığını.
Bence de ayrı bir videoyu hak ediyor emisyon primi.
Aynen, şu an hani afaki olarak söylüyorum rakamları. Mesela diyoruz bu 50 bin liralık sermaye 55 bin TL'ye artsın. Yani burada %10'luk bir artış olsun. Yatırımcı 5 bin TL'yi sermaye olarak koysun. Geri kalan 945 bin TL'yi ise emisyon primi olarak koysun. Bu emisyon primi ise aslında yatırımcının o 5 bin TL'lik hisse artımına ek olarak gördüğü itibari bir değer. Yani diyor ki bu aslında 5 bin TL'lik bir hisse. Ben bu 5 bin TL'yi ödüyorum ve 945 bin TL'de ben daha buna itibari bir değer koyuyorum. Hemen hemen yani gerçekten böyle çok istisnai durumlar harici bütün girişim ekosisteminde yatırım almanın temel formülü. Yani siz bir şekilde seri A'da, seri C'de veyahut da tohumda yatırım alsanız bunu yaptığınız formülasyon emisyon primine dayanıyor.
Bunun hukuktaki karşılığını da söylemekte fayda var. Bunun ticaret kanunundaki karşılığı primli pay ihracı. Biraz daha böyle hukuk tekniği kitaplarına giderseniz de acyolu pay diye de bunu görebilirsiniz.
Kesinlikle.
Ne oldu peki? Niye yaktılar bizi Okan?
Girişimciler şöyle bir durumla karşılaştı yeni çıkan mevzuata göre. 2022 yılı içerisinde aldıkları, yani şirkete giren emisyon priminin %10'u kadar bir parayı vergi olarak ödemeleri gerekti. Yani ben burada bu durumun bilinerek yapıldığını vesaire düşünmüyorum. Çünkü esasında bu girişim ekosistemi için emisyon primi böyle formüle edilebilse de yatırımlar için girişim ekosistemi harici bu şirkete borç vermek için veyahut da bazen hani kar eklemek için de yapılabilen şeyler. Esasında bunlar vergilendirilmek istenirken birden Bu emisyon priminin de vergilendirilmesi çıktı ve bu teoride aslında onları vergilendirmek isterken pratikte şu anlama geliyor.
Yaşla kuru beraber yandı.
Aynen öyle ve startup ekosistemi 2022 yılı içerisinde Türkiye şirketlerinin aldığı bütün yatırımların %10'unu devlete vergi olarak ödemek zorunda. Ve şu anda dünyada bu kadar şirketlerin runway'i, yani parayı yakma ömrü konuşulurken, yeni yatırımlar almak bu kadar zorlaşmışken bir de gelin bir darbede biz size vuralım demek gerçekten hani bir girişimci için bardağı taşıran son damla oldu ve bu da bizim de hesaplamalarımıza ve kamuoyunda da çıkan çeşitli rakamlara göre aşağı yukarı 60 ila 80 milyon dolar arası bir paradan bahsediyoruz. Yani biz bütün bu emisyon priminin vergilendirilmesinde. Ama girişimler de artık şey demeye başladı. Şimdi bu yazılım şirketleri eski şirketler gibi fabrikaları, üretim tesisleri olan yerler değil. Bir kasa bir masa dediğimiz tabiri caizse şirketler olduğu için böyle şıp diye yurt dışına taşınabilecek şirketler. Ve bu da yine ayrı bir bölümde detaylarını konuşuruz. Bu girişimlerin çok fazla yurt dışına taşınmasını sebep oldu. Yani flip up dediğimiz şirket merkezinin yurt dışında olduğu, Türkiye'de ise daha operasyonel şirketin kaldığı, yatırımın diğer kıymetli olan fikri mülkiyet haklarının hepsinin yurt dışında durduğu, Türkiye'de ise çalışanların bağlı olduğu bir yapıya itti girişimcileri. Biz normalde bunun öncesinde de flip up talepleri alıyorduk hep böyle yani, ama bu düzenlemeden sonra en az 5 katına çıktı diyebilirim hani flip up talepleri.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Bir yandan da şey çok kötü tabii. Hani hukuk kanalı olduğumuz için onu da söylemek lazım. Hukuk güvenliği bakımından da çok büyük bir problem bu. Yani siz geçmiş bir yılı sonradan vergilendiremezsiniz normalde. Bu hukukun da verginin en önemli kanunlarından birisidir.
Tabii en temel ilkesi de yani aleyhe kanun geriye yürümez. Yani siz onu, o emisyon primini verdiğiniz zaman da bunun vergilendirilmesi gibi bir şey yokken sonra bir sene sonra çıkıp aa ben aslında senin geçmişte geçen sene verdiğim paraya %10 ek vergi getiriyorum dememeniz gerekiyor en azından. İşte derseniz de böyle hani girişimlerin yurt dışına kaçması gibi sonuçlarla maalesef yüzleşiyoruz hepimiz. Bunun etkisinin bu alınan 70-75 milyon dolar paradan çok çok daha fazla olduğunu ve olacağını düşünüyorum. Zaten hani şu anda
Sırf bizim taşıdıklarımızın değerlemesi yeter bence o fark için.
kesinlikle öyle. Zaten şu anda ortalama bir oyun şirketi değerlemesi zaten 50 milyon dolardan başlıyor. Yani bu hamle iki tane oyun şirketini Türkiye yerine Amerika'ya taşısa zaten kayıp 100 milyon dolar olacak. Ama işte Türkiye girişimciye verilen kamu destekleri noktasında aslında gerçekten dünyada iyi bir yerde olmasına rağmen bu kadar kör göze parmak hareketler gerçekten de böyle çok daha olumsuz sonuçlara yol açabiliyor.
Ha, buradan ana kameraya bakıp bir de çağrı yaparsan çok iyi tamamlamış oluruz bu kısmı bence. Bu hatadan dönülsün diye.
Dediğimiz gibi umarım bu hatadan dönülür ve bu girişimlerin bu kadar kritik bir dönemde bütün şirket merkezlerini ve bütün fikri mülkiyet haklarını Yurt dışına taşımasının önüne geçilmesi maalesef biraz geç kalmış olabilir çünkü artık hani bu vergiler tahakkuk da etti ama umarım en kısa sürede bu hatadan dönülür ve önümüzdeki senelerde en azından bu tekrarlanmaz ve girişimlerin bu kadar değerli şirketlerin bütünüyle yurt dışına taşınmasının böyle bir beyin göçü olmasının önüne geçilmesi sağlanır. Along kardeşliğine, along parantezinde tag artı drag, bunları biraz da anlatalım istiyorum. Yani çünkü bir muhtemelen girişimci ortaklık sözleşmesini eline aldığında en çok göze çarpan ve o ana kadar da en görmediği iki madde, biri tag along'tur, diğeri drag along'tur diye tahmin ediyorum. Nedir bu along kardeşler?
<laughs> Along kardeşler. Abi Along kardeşlerin arkasında şöyle bir mantalite yatıyor öncelikle. Şimdi sen bir girişimci olarak ikinci bölümde bahsetmiştik hatırlarsan. Bir süre sonra hatta en başından itibaren şirketinden maaş alarak ilerleyen bir insansın. Dolayısıyla şirketini sen satana kadar bu senin ana gerçekliğin. Ama beraberinde de zaman zaman şirket yatırım alırken ya da büyürken bazı insanlar senin hisseni de satın almak istiyor. Dolayısıyla sen hisseni veriyorsun, karşılığında gelen parayı bu sefer şirketin kasasına değil cebine koyabiliyorsun. Bu esnada da yatırımcı bunu kısıtlamak istiyor mümkün olduğunca. Çünkü sen ne kadar çok şirkette hisse sahibi isen o kadar elini taşın altına koymuş oluyorsun ve şirketin geleceği için çalışıyor oluyorsun. Ama beraberinde de seni tamamen kısıtlayamıyorlar. Çünkü senin de bir hayatın var. Sen de bir şeyleri yapmaya devam etmeye çalışıyorsun. Dolayısıyla bunun ikisi çok çelişir durumda. O yüzden bu along kardeşler bu dengenin kurulmasını sağlanması için çok önemli. Tag along dediğimiz madde Türkçe'ye etiketleme ya da rapt etme hakkı diye çeviriyorlar ama çok da hani oturmuyor açıkçası. Mantığı şu. Sen bir miktar hisse satıyorsun. Yatırımcılar dönüp sana diyor ki ya Mümtaz ya Okan, sen bu hisseni satıyorsun da ben de bu hisseyi sen satarken bir kısım hisselerimi seninle beraber satsam olur mu? Eğer tag along maddesi varsa sözleşmede yatırımcı ya da diğer hissedarlar bunu diyebilir hale geliyor. Sen satış yaparken oransal olarak o da seninle beraber hissesini satabiliyor.
Bunu da örneklemek gerekirse mesela girişimcinin %90 olsun, yatırımcının ise %10 hissesi olsun ve bu girişimci %10 hissesini satmak istiyor. Yatırımcı diyor ki kardeşim dur ben de bir satmak istiyorum. Yani bu şirketimdeki hisseleri ben de senin kadar. Sen o zaman %9'unu sat. Ben de oransal olarak yani senin 9'da 1'in olarak %1'imi satayım. Yine %10 satalım ama yine oranlarımız doğrultusunda satalım ve ben de sana katılabileyim, beraber satabilelim diyor. Tag along esasında genelde ilk turlarda yatırımcıyı yani küçük hissedarı koruyan bir hak olarak düşünebiliriz.
Çünkü aynı problem yatırımcı için de geçerli. O da parasını koyuyor içeri. Uzun bir süre bu şirketin geleceğine bağlı yaptığı yatırım. Ki ortalama exit sürelerinde, yani şirketten çıkış sürelerinde 5 sene ve üstü olduğu varsayılırsa yatırımcı parayı koyduktan uzun bir süre sonra parasını geri alamıyor. Dolayısıyla bu ara geçişlerde onu da satabilmesine imkan sağlayan kıymetli bir hak tag along.
Peki drag along nedir? Yani bunun biraz da tam tersi gibi bir durum söz konusu. Tam tersi olmasa da daha tersine bir durum söz konusu gibi.
Aynen öyle. Şimdi bir de şöyle bir problem var. Dedik ki genellikle bir sürü yatırımcı oluyor bir girişim şirketinin içerisinde. Yani sen ilk turda 20 tane melek yatırımcı alıyorsun, sonra örnek veriyorum 5 tane VC alıyorsun ve bu böyle devam ediyor. Dolayısıyla cap table diye de ekosistemde sıkça söylenen hissedarlar tablonda bir sürü kişi görüyorsun. Bir sürü kalem görüyorsun. Şimdi bunlar büyüklü küçüklü hisseler. %1'ler var, 5'ler var, %1'in altında olanlar var, bir sürü hisseler var. Gün şirketi satmaya geldiğinde Yani exit'e geldiğinde karşı taraftaki kişi sana bir teklif yapıyor. Diyor ki ben şirketin tamamını satın almak istiyorum. Şu kadar paradan. Geriye dönüp sen bütün şirket hissedarlarına, bütün yatırımcılara, herkese, kuruculara diyorsun ki bakın arkadaşlar böyle bir teklif var, biz bunu satmak istiyoruz. Şimdi exitler genellikle şirketin %100'ü olduğu için burada çatlak ses istemiyoruz. Yani herkesin buna bir şekilde mutabık olmasını bekliyoruz. Ama çok fazla hissedarın olduğu yapıda bazı insanlar farklı sebeplerle bunu istemeyebiliyor. Bu gerçekten şirketin daha büyüyeceğini öngörmekten kaynaklanabiliyor. Bazen bu zaman içinde sürtüşmelerden de kaynaklanabiliyor. Çünkü yatırım turları içerisinde kalp kırıklıkları oluyor, işler istedikleri gitmiyor, bir sürü sebep oluşabiliyor. Dolayısıyla bazıları diyor ki ya ben satmak istemiyorum kardeşim hissemi. Drag along bu istemiyorum kardeşimin önüne geçen ana madde. Şöyle bir formülasyonu var. Eğer şirketin %100'ü için bir satın alma teklifi gelirse, hissedarların yüzde şu kadarı buna okeyse kalanı da okey olmak zorunda.
Burada da pratikte %70 ve 80 gibi böyle nitelikli bir çoğunluk belirliyoruz zaten.
Aynen, bence hatta 90'a kadar yolu var bu işin ama en azından %70 olması gerektiği konusunda katılıyorum sana. Yani şirketin anlamlı bir çoğunluğu toplanıyorsa kalanlarının da buna artık bir şey diyememesi gerekiyor. Çünkü şey gibi düşün, %99.8 okey bu satışa, 0.2 buna hayır diyor diye koca satın almanın önüne geçilmemesi gerekiyor.
Buradaki formülasyon esasında şey, yani ne kadar hisseye bölündüğüne bağlı olarak bir kişi, iki kişi, yani mesela 20 kişinin hakkını engelleyemesin diye koyulmuş bir şey.
Aynen öyle. Tamamen öyle. Dolayısıyla drag along ya da sürükleme hakkı diye belki Türkçe'ye doğrudan çevirebileceğimiz hak, büyük çoğunluğun okey olduğu bir satın alma deal'ında diğer insanlar da buna bir şey diyemesin hakkı olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla büyük hissedarı koruyor.
Bir de bu iki maddeye değinmişken prorata kavramına da değinebiliriz. Prorata kavramı da doğrudan bir hakkı ifade etmese de diğer haklarla bağlantılı olarak oransallığı ifade eden bir terim. Yani biz bir yerde prorata kavramını kullandığımızda esasında girişimciyle yatırımcıların hisseleri oranında, yani birisinin %10'u birisinin 90'ı var derken 1'e 9 oranını alacağımızı esas alıyoruz. Yani %10 hisse satılacağı zaman prorata satılması demek çok kabaca birisinin 1, birisinin 9 satacağı anlamına geliyor.
Yoksa büyük bir kaos aslında. Yani %10'u satarken bunun nasıl bölüşüleceği her türlü kararlaştırılabilir. Şey bile diyebilirsin, önce yatırımcı satacak kardeşim bile diyebilirsin. Yani bunu bir yatırım önceliğine bile çevirebilirsin. Dolayısıyla prorata kavramı bence orada kıymetli.
Önce yatırımcı satacak kavramını hemen de şeye bağlamak istiyorum. Right of first refusal'a. Yani bu kavram ne ifade ediyor Mümtaz?
Bu aslında ilk reddedilme hakkı ya da biraz daha böyle hukuk kitaplarına gittiğinde önerilmeye muhatap olma hakkı gibi çevrilebiliyor. İşin aslında tam terse döndüğü nokta. Tag along'un biraz farklı bir bakış açısı. Şöyle çalışıyor mekanik. Dışarıdan birisi satın alma teklifi veriyor. Diyor ki ben senin şirketinin %5'ini şu kadar paraya alırım. Şimdi ona vermen ilk ihtimal normalde beklenen o. Tamam bu teklifi kabul ediyorum ya da reddediyorum demen gerekir. Dolayısıyla bu anlaşmayı yapabilirsin ama bu aslında şirketin içerisindeki bütünlüğün bozulması anlamına gelir. Yani şirkete dışarıdan birisinin gelmesi anlamına gelir. Dolayısıyla şöyle diyoruz. Eğer ortada bir right of first refusal varsa, dışarıdan böyle bir teklif geldiğinde sen bir dön önce hissedarlarına sor. Bakın ben şu koşullarda bir teklif aldım. Eğer siz aynı koşullarla ya da daha iyi bir koşulla, ki daha iyi yapmasının çok bir anlamı yok aslında. Yani en azından aynı koşullarla bunu kabul ediyorsanız gelin siz alın.
Tırnak içinde yabancıya gitmesin hisselerimiz. Bu mekanizmayı kurmak. Bu hani çok oluyor mu dersen oluyor. Ben çok fazla karşılaşacağım bir durum olacağını çok düşünmüyordum açıkçası yıllar önce. Ama son birkaç senedir bir sürü yatırım ağının çıkışlarında bununla çok karşılaşıyoruz.
Kesinlikle. Yani bu bazen yatırım ağının dışarıya satarken önce girişimcinin alması da olabilir. Veyahut da girişimcinin dışarıya hisse satacakken yatırım ağının yok kardeşim biz bu şirketteki hissemizi arttırıyoruz demesi anlamına da gelebilir. Ve burada yine bir bağlamak gerekecekse yatırım ağının dışarıya çıkışı demişken bir liquidation preference'a da değinebiliriz diye düşünüyorum. Evet.
Kesinlikle. Şey tarafı da var işin. Tabii hani şeyi konuştuk ya, büyük bir ihtimalle girişim başarısız olacak. Bu girişim ekosisteminin bir gerçeği. Oranlar da bunu gösteriyor. Dolayısıyla normal bir şirketten farklı olarak girişimci işin olumsuz tarafını da hesaplamak durumundadır her zaman. Dolayısıyla tasfiyeyi yani liquidation'ı da hesaplamak durumundadır. Olur ki bazen işler istediğin gibi gitmez ama şirketin kasasında bir para vardır hala. Yani bütün parayı bitirmek zorunda değilsin. Dersin ki arkadaşlar bu olmuyor. Yatırımcılarına toplanırsın. Hissedarlar toplanırsınız. Dersiniz ki yürümeyecek bu iş. Kapatalım biz bu operasyonu. Böyle bir durumda normalde sistem şöyle çalışır. Şirket önce borçlarını öder. Sonrasında kalan paraları oransal olarak yani pro rata olarak insanlara dağıtır içerideki. Ama yatırımcılar da bu işe girerken bir risk sermayesine girmesine rağmen diyor ki ya ben bu işten çok çarpanlı bir beklenti içerisindeyim. Normal bir girişim yatırım fonu en azından böyle 5 katları, 7 katları, 10 katları hedefleyerek girer. Çünkü bir sürü finansal enstrüman var dünyada. Bu riski tercih etmesinin özel bir sebebi olması gerekiyor. Bir hak edişi olması gerekiyor. Risk ve ödül dengesinin oluşması gerekiyor. Dolayısıyla der ki en azından benim ana paramı koruyalım. Yani bir tasfiye oluştuğunda sen ilk benim paramı ver bana geri, sonra biz bunu bölüşelim. Liquidation preference denen madde temelde böyle çalışır. Ama beraberinde bazı yatırımcılar bunun çarpanlı olmasını da talep edebiliyor. Yani 2, 2x, 3x, 4x, 5x olmasını da talep edebiliyor. Şunu diyor. Böyle bir tasfiye hali gerçekleşirse dön önce benim paramın 2 katını bana geri ver. Sonrasında parayı bölüş. 3 katını ver, sonrasında bölüş. Tabii bunun varyasyonları mümkün. 3 katını ver ama bunu da işte şu formüle göre paramın değerini kaybettirme bana gibi bir sürü varyasyon oluşabiliyor ama temelde şirket dağılmaya karar verirse, yani bir tasfiye durumu gerçekleşirse koyduğun paranın belli bir çarpan eşliğinde sana iade edilmesinin sağlanması. Tasfiye payında imtiyaz.
Ve şunda da dikkat etmesi lazım girişimcinin. Yani yarın öbür gün kapanabilir bu şirket. Ama kişi 500 bin dolar verdi diyelim hani bu şirkete yatırım olarak. Bu liquidation preference'a dikkat etmezse şirket kapanırken belki o 500 bin dolarını senden hiçbir şey yapmasa bir exit etmiş gibi 2 milyon dolarlar, 2,5 milyon dolar olarak geri alabilir. O yüzden en başta şirketin kapanması hali çok fazla dikkate alınmasa da şirketin kapandığı senaryoda çok can yakabilecek bir madde olduğundan ötürü dikkat edilmesi gerekiyor kesinlikle.
Orada iki tane daha notum var. Biri biraz daha geyik olduğu için onu sonraya bırakıyorum. Kıymetli olanı ilk geleyim. Bu bazen tasfiye kavramı çok geniş yazılabiliyor sözleşmelerde. Tasfiye öyle bir yazıyor ki taraf avukatı exit de bunun içerisine giriyor. Normalde beklentimiz bu değil. Yani gerçekten bir tasfiye olması halinde ama maddeye bir bakıyorsun. Ben şeyi bile gördüm. Yatırım halinde bile işletebilecek formunu gördüm bunun daha önce.
Şey de çok sık yapılıyor. Exit de çok sık yapılıyor. Dolayısıyla şey de olabiliyor. Exit bile olsa ben önce paramın şu kadar katını alırım, sonra biz bunu bölüşürüz maddeleri bile olabiliyor. Dolayısıyla bu didik didik okunması gereken bir madde bu sözleşme içerisinde. Bir de komik anekdotu anlatayım. Hiç unutmuyorum. Yüksek lisans dersinde işte bir şirketler hukuku dersiydi. Hocaya bahsettim ya böyle bir liquidation preference çarpanı kavramı var. Onun bir etkisine dair bir şey sordum. İnanmadı hoca. Hani nasıl böyle bir şey olabilir diye. Şey dedi, bir holdinge danışmanlık veriyormuş o da. Biz genellikle tasfiye konusuna geldiğimizde yönetim kurulu eğitimlerinde nazar değer şeytan doldurur diye anlattırmıyorlar bu konuyu dedi. Dolayısıyla hani nasıl çarpanlı olabilir? Bir anonim şirket normalde hani ticaret hayatını sürdürmek için kurulur dedi. Dedim hocam yani bizde de tam ters. Biz bu şirket batabilir ya da satabiliriz diye kuruyoruz bu şirketleri girişimciler olarak. Dolayısıyla bizim bütün hazırlığımız satarsak ne olur, batarsa ne olur üzerine. Çünkü biz hani o batarsa satılırsa tekrar ayağa kalkabilmek için. Yani satarsak öbür gün hayırlı olsun 10 gün dinleneyim yeni şirket kurayım için oradayız. <laughs> Batarsa da battık şimdi ne anlatacağız insanlara ve yeni şirketimizi nasıl kuracağız? Bir daha nasıl başlayacağız için oradayız. Dolayısıyla genel hukuk perspektifiyle girişimcinin oradaki hukuka bakışı çok farklı olmalı.
Buna da kesinlikle katılıyorum. Yani çünkü hem işletmeyi satarken hem de sürdürürken normal pratikler startup dünyasında klasik şirketlere göre çok daha farklı. Buradan da şuna da değinmekte fayda var. Hep yatırım alınması veya satılması, kapanması halinde konuştuk. Bir de ortaklık sözleşmesinde girişimin sürdürülürken dikkat edilmesi gereken ve yatırımcının istediği bazı şeyler oluyor. O da mesela kilit personel olabilir ve aynı zamanda da genel kurul hakları olabilir. Yani kilit personel nedir? Bu şirketteki belli bir pozisyonun üstündeki yani C-level yöneticileri alırken yatırımcı ona danışılmasını isteyebilir. Yani der ki benim onayım olmadan atanmayacak. Veyahut da bu şirkette günlük hayatı sürdürürken hangi kararların yatırımcıya danışılarak veyahut da belli bir nitelikli çoğunluğun onayıyla alınacağını direkt yatırımcı ortaklık sözleşmesine yedirebilir. Yani bu yönetim kurulunun alacağı kararlarda da bir nitelikli çoğunluk olabilir. Genel kurul kararlarında da bir nitelikli çoğunluk olabilir. Bu ikisinin farkı nedir? Hangi kararlar yönetim kuruluna giriyor? Hangi kararlar genel kurula giriyor? Bunlardan da biraz bahsedelim isterim.
Şimdi çok temelinde şöyle bir mantık var. Yatırımcı bir miktar parayı veriyor girişimcinin eline ve teorik olarak o andan itibaren bu para üzerindeki kontrol ortadan kalkıyor. Çünkü %10'unu almış olsun şirketin hadi maksimum. Genel kurul çoğunluğu bakımından şirketin %10'u yatırımcının, %90'ı girişimcinin. Dolayısıyla neredeyse bütün kararları verebilir durumda girişimci. İstediği gibi hareket edebilir. Yaklaşım olarak yönetim kurulunda da zaten girişimciler ön planda olduğu için, çoğunluğu oluşturduğu için burada da istediğini yapabilir. Haliyle baktığınızda siz bu parayı verirsiniz ve teorik olarak girişimci bunu çarçur edebilir. Ki çok ekstrem örneklerini de hatırlarsın. Araba alıp şoför tutan mı dersin, yurt dışına kaçan mı dersin bu parayla.
Daha ilk gününde mesela o tam yatırım aldım deyip araba alanlarda çok fazla vardı yani. Önceden daha çok karşılaşıyorduk da şu an o kadar olmuyor.
Dolayısıyla şey olun. Bir tık daha şimdi şey oldu. Belki bu videolarla azala azala bitireceğiz bu tarz davranışları.
Dolayısıyla yani yatırımcının da genel bir kaygısı var. Evet, girişimciye güveniyor bir şeyleri yapabilecek olması bakımından ama bir yandan da hani ipleri tamamen de onun eline bırakmamak istiyor. Dolayısıyla orada kukla olmakla ipleri salmak arasında çok büyük bir gerginlik var. Bunun oluşturabilmesi için de çeşitli vetoların düzenlenmesi gerekiyor. Çok temelde bu şu kadar parayı harcarken ya da şu kadar para üzerinde işlem yaparken bana sor kardeşim gibi de olabilir. Çok temel konular dediğin gibi kilit personelin atanması olabilir, şirketin yurt dışına taşınması olabilir, yatırım alınması olabilir, exit etmesi olabilir gibi gibi şeylerde de veto etmesi anlamına gelebilir. Burada iki temel kavramın tekrar altını çizmek gerekir. Biri yönetim kurulu, biri genel kurul. Yönetim kurulu şirketin günlük faaliyetlerini yöneten organ. Dolayısıyla şirketin stratejik ana kararlarını ve hızlı kararlarını yönetim kurulu verir. Genel kurul ise şirketin bütün hissedarlarından oluşan bir kurulu ifade eder. O da şirketin en önemli kararlarını, en temel kararlarını verir. Şirketin sermayesinin arttırılması, azaltılması, şirketin yurt dışına taşınması gibi gibi. Dolayısıyla birinde elindeki hisselerin oranı, yani pro-rata durumu önemlidir. Senin kaç hissen varsa o kadar söz hakkı olursun. Ama yönetim kurulunda kafa esası vardır, kafa sayısı esası vardır. Yani biz bir şirkette ikimiz yönetim kurulundaysak oylarımız eşittir. Hisselerimizden bağımsız. Ki dışarıdan da olabilirsin. Yani hissedar olmadığın bir şirketin bile yönetim kuruluna katılabilirsin. Dolayısıyla burada kafa esasıyla alınan bir hesap var. Burada oran üzerinden alınan bir hesap var. Burada istediğimiz veto haklarının hangisine doğru hesaplanacağını da hep unutmamak gerekiyor. Çünkü girişimciler bazen bu hesabı kaçırabiliyor.
Kesinlikle. Bence de. Ve şuna da hazır bu kadar çok yönetim kurulu anlatmışken değinmekte fayda olabilir. Belli bir aşamaya kadar, belki bu seri B yatırım bile olabilir, seri A da olabilir yerine göre. Girişimcinin yönetim kurulunda her zaman çoğunluğu elinde tutması bir zorunluluk diye düşünüyorum ben. Çünkü bu yönetim kurulunu elinde tutmazsa girişimci, şirketin adeta karar verme mekanizmasını daha ilk turda kaybetmiş oluyor. İstediği gibi yönetemiyor hale geliyor. O yüzden belki pre-seed ve seed yatırımlarda yönetim kuruluna üye bile almayabilir ki bu bizim tavsiye ettiğimiz şey oluyor genelde. Ama üye alınsa bile belli bir çoğunluğu her zaman seri A yatırım sonrasına kadar korunmasının zorunlu olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle bir söylenebilecek şey de kişi sayısı. Yönetim kurulu kişi sayısıyla oluştuğu için çift sayılar her zaman problemlidir. Yani sen iki kişiysen şirketin bu kitlenmesi ya da hukuk tabiriyle deadlock olmasına neden olabilir. Yani birimiz evet birimiz hayır dersek şirket hareket edemez hale gelir. Dolayısıyla genellikle biz tek sayılı yönetim kurullarını her zaman tavsiye ederiz.
Var mı eklemek istediğin bir şey Mümtaz?
Şeyden de bahsetmek lazım diye düşünüyorum. AB hisse kavramı bu çok soru olarak geliyor.
Kesinlikle.
Bu bahsettiğimiz bir sürü mekanizmanın kurgulanması için biz çok temel bir hipotez ortaya atarız. O da hisse grupları kavramıdır.
Aslında kendi başına hiçbir şey ifade etmezler bunlar. Yani iki tane boş kese gibi düşün A ve B grubu hisseleri. Sen bunun için istediğin şeyleri doldurursun. Sözleşmenin içinde dersin ki ya da esas sözleşmede demek zorundasın bunu beraberinde. A grubu hissedarlar için bu geçerlidir. B grubu hissedarlar için bu geçerlidir. Dolayısıyla bu oluşturduğumuz hak ve borçlar yapılarını belli kişi gruplarına ya da şirket gruplarına atfedebilmek için içeride oluşturduğumuz bir kavramdır. Dolayısıyla tek başına bir şey ifade etmezler ama sözleşme bütününde işte bazen girişimcileri, bazen yatırımcıları, bazen şirket çalışanlarına hissedar olan gruplamak için kullandığımız kavramlardır. Dolayısıyla çok da sık karşılaşılır.
Aslında bu tarafları ifade ediyor gibi bir şey var. Yani en başında A, B dememize de gerek yok. Hani bir taraf olan bertaraf olmadığı sürece <laughs> yani yatırımcılar bir tarafta, girişimciler bir tarafta veyahut da hani yatırımcıların da kendi aralarında ilk etapta girenler bir tarafta olup hani sonraki aşamada girenler başka bir tarafta olabiliyor. O sebeple buradakiler tamamen bir hak grupları, hisse grupları, hisse tarafları anlamına gelebilir diye düşünüyorum ben de.
Kesinlikle. Bir uygulama daha var en son bence değinmemiz gereken, o da vesting kavramı, hak ediş kavramı. Genellikle ilk hani erken aşamada ya da şirket belli bir aşamaya gelene kadar kurucu temelli ilerliyor çoğu şey. Evet. Kurucunun şahsiyeti, kurucunun şahsi eforu çok kıymetli oluyor. Dolayısıyla Klemta varsa Okan'la Mümtaz var gibi bir başlangıçta ya da startup hukuku varsa öyle gibi başlıyor. Sonrasında ekip büyüdüğünde, şirket genişlediğinde, burada çalışanlar arttığında, ekip büyüdüğünde, yöneticiler geldiğinde bu kavram giderek Okan ve Mümtaz'dan, kurucudan uzaklaşarak artık Klemta bir değer atfediyor, Vircon Legal bir değer atfediyor. Dolayısıyla şirketin ilk aşamasında, ilk birkaç senesinde kurucuların oradan çıkmaması çok kıymetli hale geliyor.
Çünkü zaten girişimciyle orada bütünleşik bir şey haline geliyor. Yani girişimciyi çektiğinde girişimden %90'ında bir şey ifade etmiyor yani en temelinde.
Dolayısıyla bu süreçte, yani bu geçiş sağlanana kadar, yani profesyonel yönetim ya da ekip burayı doldurana kadar, burada anlamlı bir bütün oluşturana kadar yatırımcının ana menfaati girişimcinin buradan gitmiyor oluşu. Dolayısıyla girişimci içeride tutacak belli motivasyonlar oluşturmak zorundalar. Burada da hak ediş kavramı, vesting kavramı karşımıza çok çıkıyor. Diyorlar ki kurucu bu şirketten giderse bir süre hisselerin bir kısmını bırakarak gitsin. Dolayısıyla tersinden bakarsan hisselerini hak etmek için bir şirkette çalışmaya devam etsin diyorlar.
Yani onu da mesela bir rakamsal olarak örneklendirmek daha iyi oturtur kafalarda.
Lütfen buyur.
Yani mesela bir yine girişimcinin tek bir girişimci olsun ve %100 hissesi olsun. Bu girişimcinin biz genelde teamülen 4 yıl en azından bu şirkette kalmasını öneriyoruz. Hani bir yatırımcı tarafında olduğumuzda da veya da bir girişimci sorduğunda bunu.
Çünkü bu şirketin işler hale gelmesi, büyümesi, para kazanmaya başlamasından sonrasında bu sürenin aşağı yukarı 4 yıldan daha az sürmeyeceği genelde kesin gibi olabiliyor. O yüzden de bu 4 yıl boyunca bir hak ediş tablosu belirleniyor. Yani diyoruz ki her yıl bu girişimci hisselerinin 1/4'üne hak kazanır. O da ne oluyor? İlk yıl %25'ine hak kazandı. İkinci yıl %50'ye hak kazandı. Yani bir 25 daha geldi. Üçüncü yıl bir %25 daha geldi. Bu aradaki hak edişler periyotlarına da birinci yıl, ikinci yıl sürelerini Türkçe'ye uçurum olarak çevrilebilecek cliff olarak isimlendiriyoruz. Yani bu cliff'ler ne oluyor? Yani mesela girişimci sonuçta 4 yıl boyunca şirkette kalacak ve o zaman hisselerinin %100'üne sahip olacak diyoruz. Ama şurada haksızlık olur. Çünkü 3. yılın sonunda ayrılan bir girişimcinin sıfır hissesinde olması haksızlık olacağından ötürü diyoruz ki biz belli cliff'ler belirleyelim. Bu aylık olabilir, 6 aylık olabilir, yıllık olabilir.
Hatta bazen görevsel de olabilir. Şunu yapması da hisseyi hak etmesi anlamına gelebilir.
Kesinlikle öyle ve bu cliff'lerde bu hissenin o ilgili tarihe kadar veya ilgili göreve, ilgili task'e kadar ki kısmını girişimci üzerine alabilsin diye yapılmış bir düzenleme. Türkiye'de tam olarak karşılığı yok esasında mevzuatta ama çeşitli bunun tabii ki formülasyonları yapılabiliyor. Hani arkalardan dönülerek veya da yapılarak. Sadece uyuşmazlık olması durumunda iş yargı yoluyla çözülüyor. Yani girişimcilerin yine genelde Anglo-Sakson hukukundaki Amerika'yı tercih etmelerinin temelinde yatan şeylerden kavramlardan bir tanesi de bu. Çünkü bu sadece girişimcilere değil, aynı zamanda kritik rollerdeki personellere verilen hisseler için de geçerli olduğundan ötürü orada bu kendiliğinden bu hak ediş süresinde bu hisseler girişimciye veya kilit personele geçiyor. Yani herhangi bir uyuşmazlık oluşması durumu çok mümkün olmuyor. Bu kurgu çok daha iyi yapılabildiğinden ötürü bu anlamda da girişimlerde bir yurt dışı tercihi görebiliyoruz zaten.
Kesinlikle. En son şeyi de söylemek lazım. Şimdi her hak üzerinde konuşurken bunun belli standartlarından bahsediyoruz ama günün sonunda yatırım dediğimiz sürecin tamamı bir müzakere. Dolayısıyla şey vardır ya, klasik Kayseri fıkrası. Kaç para bu? Alırken mi satarken mi? Dolayısıyla sen girişimci tarafındayken belli standartları öne koyuyorsan, yatırımcı tarafındayken de bunun karşısında belli avantajları söylemek durumunda kalabiliyorsun. O yüzden bahsettiğimiz ortalaması böyle olur, standartı böyle olur dediğimiz bütün şeyleri de bir müzakere unsuru olarak unutmamak lazım. Bunların hepsi tartışılabilir şeyler ve hepsi kötüye kullanılabilir şeyler. Dolayısıyla şeyleri de görürsünüz mesela. Yatırımcının girişimciyi sürükleyebildiği madde bile karşımıza çıktı daha önce. Küçük bir hissenin bütün hisseyi etkileyebildiği. Dolayısıyla her maddeye şüpheyle bakmak lazım. Çünkü Bunların hiçbirisinin kanuni ana dayanağı olmadığı için standartı belirlenirken de kötü niyetle uygulanabiliyor. O yüzden girişimcileri de buradan uyarmak lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Bence çok bilgilendirici ve böyle kafalardaki böyle birçok soruya cevap verici bir videoda olduğunu düşünüyorum yani. Çünkü bu videodaki her bir ayrı ayrı soru muhtemelen girişimcinin o yatırım alma sürecinde o ortaklık sözleşmesine baktığında ilk böyle aklına takılan ya bu ne ya ben ilk defa duydum dediği kavramlar oluyor. O
Gitti bir kitap açıyor, kitapta da yok zaten. İyice karmaşıklaşıyor iş.
kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle ve çok o yüzden de bir bilgilendirici video olduğunu düşünüyorum oldukça.
Ağzına sağlık, çok teşekkür ederiz.
Senin de aynı şekilde. Vircon Legal ile Yatırım Turu serisinin 3. videosunu izlediniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi takip etmeye devam edin.
Beraberinde lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız için her zaman YouTube yorumlarına ve e-postalarımıza ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.